Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilk defa bahçe dışında bir video çekmeye geldik. Acemi bir balıkçı olarak şu an Karşıyaka sahildeyim. Bakalım neler yakalayacağız, yakalayabilecek miyiz? Sizlere paylaşacağım. İsterseniz şu güzel manzarayı size bir göstereyim. Ondan sonra oltamızı sallayalım. Bir de bismillah diyelim. Manzara harika, deniz güzel. Bakalım kısmetimizde bir şeyler var mı? Varsa çekeceğiz. Yoksa gevreye devam. Şimdi oltamızı açalım. Bakalım yanımıza neler getirmişiz. Acemi bir balıkçı olarak nelere dikkat etmeye çalışmışız. Onları sizlerle paylaşalım. Şöyle öncelikle oltamız Trendyol'dan almıştık. Biraz acemi işi diyebilirim profesyonel arkadaşlar. Ama bakalım zaten bir şey yakalayıp yakalayamayacağımız da zaten nasip, bakacağız. Ucunda normalde bunun ucu farklıydı. Biraz daha yanaş istersen. Bunun ucu biraz daha farklıydı. Biz İzmir'de şöyle tek tek kanca sistemi kullanıyoruz genelde. Ben de sanki yıllardan beri kullanıyormuş gibi nasıl da hemen moda girdim. Yani öyle söylüyorlar. Nerede videosunu izlediysem, hangi eşim dostum tutuyorsa, kimle konuşsam herkes aynısını söylüyor. Şöyle bir sistem yaptık. Takımımızı şu şekilde kurduk. Şimdi ben oltayı bu sistemi ve şunlar yanlarında geldi. Genelde ihtiyacımız olan birkaç parça ekipman var içinde. İşte sahte yemi. Mesela şunlar ne işe yarar? Şu an bunlar hakkında hiçbir fikrim yok. Bunları yavaş yavaş öğreneceğim. Yani bunlar da farklı balıklar için büyük ihtimalle. Şimdi yavaş yavaş yem hazırlığına geçiyorum. Ben ufaktan malzemeleri iyice açayım. Yem takarken tekrar konuşalım. Şimdi sıra geldi oltayı sallamaya. Yemi biraz daha işi öğrendikten sonra nasıl takıldığını gösteririm size. Şu an hiç göstermiyorum. Oltamızı sallıyoruz bakalım. Sıra bismillah diyoruz.
İlk oltamız.
Boşluğunu aldık. Şimdi beklemeye geçiyoruz.
Bir kayalıklara takılıyor şu anda ya da balık vuruyor. Ve hiçbir şey. Oltayı yakaladım. Yeniden başlıyoruz arkadaşlar.
Parka götürüyorum.
Bunu tekrar bırakıyoruz. Lidaki mi? Neydi bu? Neyse işte balık. Biraz ufak olduğu için atıyoruz geriye.
Bak bir şey diyor. Atmayın. Samet atma diyor bize bırak.
Ha? Ne? Oğlum yavru zaten bu ya.
Yavrum.
Ha. Balık yok sonuçta. Aldığımız bilgiler, direktifler sayesinde yolumuza daha bilgili bir şekilde devam ediyoruz.
Burada sanki balık tutmuşuz gibi. Daha tutmadık.
Yakalandı. Geliyor. Geliyor, gelmekte olan. Baban da mı balıkçı? Bu çok büyük bir şey değil ama.
Aha.
Kedi geldi, kedi geldi.
Yok.
Evet, herkes sıraya girdi şu an.
Herkes sıraya girdi. Balık peşinde.
Ben olacak şimdi şey geldi.
Bu yakaladığımız ikinci balık. Bu da güzel bir şey.
Minik.
Kedi kardeşini hiç sevmiyorum. Kedi ve doğaya bırakıyorum. Kaybol.
Üzgün.
Kaybol.
Bir de iki. Boş yok. Bugün işte Karşıyaka'yı kurutacağım. Ama ufak olduğu için atıyorum. Reşit olmadığı için atıyorum balıkları ya. Böyle şimdi. Bakacağız. Devam edeceğiz. Yine böyle sardığınız zaman yem suya düştüğü zaman çıkmıyor. Uçmuyor. Oltanın ucunda kalıyor. Vuruyor. Şu an vuruyor. Ucunu çekme. Şu an vuruyor. Yakaladık. Yakalandım. Yakalandım.
Hmm, nak. Ay at atma. At. Şu an <laughs> at hemen yazık.
Balığımızı yakaladık.
At at.
Ama bırakıyoruz tabii ki de. Antrenmanlar devam ediyor. Hemen doğaya karıştı. Görüyorsun işte. Denizden alıp denize veriyoruz yani. Yiyeceğimiz kadar büyük olsun da bırakırım ben onu. <laughs> Balıklarımızı tuttuk. Tuttukça ileriye attık. Çünkü istediğimiz ölçülerde değil, ufaktı. Şimdi ufak bir gevrek ayran yapıyoruz. Yani ilk, ilk deneyim olarak gayet güzeldi. Sağ olsun burada bir abiyle tanıştık. Yem nasıl takılır, o nasıl yapılır. Bazı şeyleri öğretti bize. Öyle devam ediyoruz bakalım. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Şimdi bu antrenman turları. Balığı yakalamayı öğreniyoruz. Yakalayıp yere atmayı öğreniyoruz. Yavaş yavaş hepsini yapacağız. Zamanla daha büyük balıklar, daha güzel şeyler yakalamaya çalışacağız. Bakalım nasip. İnşallah beğenmişsinizdir şu ana kadar. Beğendiyseniz ayrıca sayfamızı beğenip abone olursanız sevinirim. Devam ediyoruz.
Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Tutabileceğimiz kadar balık yakaladık. Yani üç tane. Olsun. Başlangıç için gayet güzel. Atabileceğimizi attık, yakalayacağımızı yakaladık. Haftada bir falan böyle balığa geleceğiz. Balık videoları gelecek. Her geçen gün biraz daha iyi olacağız. Öyle devam edeceğiz bakalım. Videoların devamını gelmek istiyorsanız sayfayı beğenip yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi akşamlar abi.
Hayırlı akşamlar baba. Eyvallah, sağ olasın.
Aa.
Sana da.